Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Burak'la beraberiz. Uzun yollardan geldi. Amerikalardan bize 300C 6.1 SRT 8 getirdi. Türkiye'de baktım, ben yok sanıyordum. 2-3 tane varmış. O serinin en güçlüsü 425 beygir 6.1 kara düzen gürül gürül V8. Zaten bahsedeceğim. Kara düzen dediğime bakmayın. V8'ler içinde de bayağı bir aslında modifiyesi, geliştirmesi var diğer Hemi'lere göre. Burada 5 metrelik tank tasarımlı, yani bu araba çıktığı zaman ben 300 M'i de çok seviyordum. 300C çıktı. Çünkü biraz Amerikan arabalarında böyle ya Amerikanlar araba yapamıyorlar, sedan yapamazlar, bitti artık Amerikan rüyasının biraz cevabı gibiydi.
Aynen.
Çünkü Mercedes ortaklığını aldı burada.
Tabii E serisi.
E serisinin şasisi var. 5G Tronic 5 ileri şanzımanımız var. Arkada bir kilidi var. Sınırlı kaymalı diferansiyeli var. 20 inç forged alüminyum jantları var ki harika duruyor bu jantlar. Hani böyle basit ama güzel. Sağlam yani belli. 20 inç 245 45 20 ve tabi SRT 8'e özel fren kaliperleri var. 4 piston, aslında artık yeni nesil bu tarz arabalar 6 pistona kadar çıkıyor. 4 piston 360 milim önde, 350 milim arkada Brembo'nun kaliperleri var. Okuduklarıma göre çok iyi duruyormuş. 1888 kilo ağırlığına rağmen tam bir böyle cruiser ya, yol otomobili.
Amerikan boğası.
Ne kadar sürede geliyor Türkiye'ye?
Valla bize 28 gün diye bir süre verdiler. Ama farklı limanlara uğradı gemi. Bizim elimize ulaşması yaklaşık 65 günü falan buldu buraya gelişi.
Atlanta, Georgia plakalı.
Georgia.
Ben de Maine'e gitmiştim, kuzeye, en kuzey.
Doğrudur.
Oraları çok bilmiyorum.
Biz daha
Nasıl? Orada tabii bunlar 10 bin, 12 bin dolar.
12 bin dolar seviyesinde.
Değil mi?
Tabii mile'ına göre değişiyor. Arabanın
Oranın Opel Insignia'sı falan, hani şey böyle ya da nasıl diyeyim, Egea'da demeyeyim de şimdi <laughs> o kadar.
aynen. Egea'nın <laughs> evet o kadar da yani.
<laughs> Ama öyle tabii şimdi hani Mercedes'le rekabet edecek güçte sıfırı o zaman 40-42 bin dolardı.
Evet.
Yani şu Puma'yı ben 42 bin dolara aldım <laughs> Türkiye'de.
<laughs> Yani birim olarak düşünürseniz yani kıyas aslında o şekilde, evet.
Dolar şeyi yaparsan. Birim olarak aynen. Şimdi dolar biraz daha arttı tabii. Başka nelerimiz var? Tabii motordan biraz daha bahsetmek istiyorum. Çünkü olayı motor. Yani iç mekan falan pek bahsedecek bir şey yok. İç mekan biraz sert plastik. Amortisörlü kaputumuz var, güzel. Dedim ya biraz kara düzen diye. Aslında tabii ki kara düzen değil ama güzel teknolojileri de var. Ama tabii değişken subap zamanlaması gibi teknolojileri barındırmıyor. Silindir başına 2 valfli, yani 16 valf toplamda bir motor. Onun haricinde Forged bir dövme krankı var. Sodyum dolu egzoz valfleri var. Onun haricinde emmesi buna göre özel tasarımlı, işte her şeye eşit ki emsin falan diye. Twin Spark'ı duymuşsunuzdur Alfa Romeo'dan, çift bujili. Aynı şekilde bunda da her yanma odasına çift buji düşüyor. Oradan işte avansı daha iyi kontrol edebiliyorlar. Yanmayı daha iyi kontrol ediyorlar. Şurada bir yağ soğutucusu gördüm. Isınmıyor herhalde. Tabii o kadar gazlamadım ama hafif pistonları var ve pistonlar grafal kaplı. Bu grafal grafitin işte pistona ya da metale uyumlu hale getirilmiş bir kaplaması, grafal deniyor. Acayip bir madde grafit ya. Grafen, grafit ya hatta grafeni pil teknolojisinde kullanılırsa kapasite çok artacak, piller ufalacak, gücü artacak gibi gibi, böyle lityum polimer gibi. Burada da öyle pistonları kaplamışlar. Onun haricinde 10.3 sıkıştırmalı, push rodlu eski teknoloji bir hemi motor aslında.
Aynen öyle.
Ama tabii ses falan gür gür gür. Bunda var mı egzoz?
Egzozda sadece son susturucu söküldü.
Yeter.
Onun dışında daha bir şey yapmaya bence de gerek yok.
Yeter. Ya buna zaten düz boru falan çeksen yırtar yani.
Aynen öyle.
Yırtar.
Aynen.
Korvetler falan yırtıyor ya böyle.
Zaten motor sesi yeterli yani bunda.
425 beygir, 560 Newton'da torku var. 4800 de veriyor. 6300'de kesici, 6200'de de maksimum gücünü veriyor. Yani devir az ama işte kaba güç. Amerikan kası dedikleri bu.
Arkadan sanki birisi tekmeliyor <laughs> arabayı.
Tabii tabii. Ya bir de manuel falan olsa daha da çılgın olur. Şimdi tork konvertörü biraz böyle falan yiyor.
Evet, aynen. Aynen öyle.
0 yüzü 5 saniye. Şimdi ölçeriz. 5, 5, 2. Bizim asfaltta biraz daha düşük olur. 300C SRT. SRT arkadaşlar Street and Racing Technology diye geçiyor. SRT makineler biraz daha özel oluyor. Süspansiyondan bahsedeyim. Önde arkada bağımsız ve coilover'lar var. Bilstein'ın coilover'ları var diye biliyorum. Öyle okudum birkaç yerde. Arka koltuklar yumuş yumuş. Ama şey de var Burak, böyle hafif sportif koltuk da var. Hani hem sarıyor hem sarmıyor. Ama iç mekan yani oldukça sert plastik. Bana ne iç mekan neyi anımsatıyor her baktığımda biliyor musun? Focus 2'ler. Focus 2'ler var ya, aynı bu. Böyle gri plastik düz böyle. <laughs> O zaman hadi bu arabanın gerçek ciğerini bir hissedelim, dinleyelim. Yolda görüşürüz. Evet Burak, hazır mıyız?
Hazırız.
Hayvana can verelim. Tam hayvan.
Hadi, hadi bakalım.
Evet. Geziyor musunuz bununla çok?
Tabii. Sabırsızlanıyoruz bununla gezmek için.
Sabır. Bayağı sertliğini de hissettiriyor tabii.
Tabii. Drag yarışlarında kullanabileceğim bir araç.
Kullanıyorlar. Yalnız şeye bayıldım. Ayak ayarı var. Pedalları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. 2006 yılındaki böyle bir teknoloji gerçekten aynen tek tuş.
ESP tek tuş değil mi? İyiymiş. 0-100'ü 5 saniye.
Öyle olması lazım.
100-200 falan kaç acaba? Benim cihazla bakarız ne çıktığını. Sport modu yok şanzımanın.
Yok.
Normal şey.
Sport modu sensin.
Sport mod sensin. Kendi de aslında fena değil yani vites atmalarda.
Evet, çok yavaş bir şanzımanı yok.
Ama pedal ayarlama kısmına bayıldım ya. Frenleri dolu dolu.
Brembo. Disk. Kaliper.
Şu horultusu falan. Araba çok rahat bu arada. Ya koltuğu çok rahat. Süspansiyon sertliğini alıyorsun ama koltuk dengeliyor pufur pufur.
Koltuk onu dengeliyor.
Şurada bir 0-100 yaparız. En düz yer burası aşağı yukarı.
Evet.
ESP açık mı yapıyorsun, kapalı mı?
Genelde kapalı yapıyorum.
Ama çok sarmıyor mu?
Sana bağlı. Ben normalde kapalı yapıyorum ama sarmıyor, kendini topluyor. Ama senin nasıl bir gaz tepki vereceğine bağlı yani.
İyi. Bakalım. Ben direkt basıyorum.
Tabii.
Biraz yüzdü. 7 saniye. <laughs> Sardı tabii.
Sardı.
Sardı. Tutmayan yerde zor tabii.
Ver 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 ver. Oo.
Ha, izin vermiyor. Tam kapanmıyor.
Canım tam kapanma yok. Çift kademe olmadığı için.
Tam. Ah bak bu üzdü. Bu üzdü beni. 100 200 12 26. Biraz yokuş aşağı. Düzde 14'leri 15'leri bulur 100 200'ü.
Evet.
%3,5 eğim var. Bayağı eğim varmış aslında orada.
Oo.
Tabii 1800 kilo bir de 5 ileri. Hani o kadar bunu Amerika'da yapıyorlar.
Tabii o zamanın teknolojisine göre.
Dolduruyor 600-700 beygir.
Aha.
O zaman tabii <laughs>
Yani. Bir de stok hali bu.
stok hali. 0-100 şöyle, 0-100 ölçümümüz yokuş yukarı oldu. 100-200 de yokuş aşağı oldu biraz.
Evet, dengeli birbirine.
Dengeledi birbirini.
<laughs>
Ben ama tuttuğunu bilmiyordum o kadar.
Yo yo tutuyor ya. Çok bırakmıyor kendini.
Peki 1'de yapsak
Bakacaksın.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oo, ya olmadı ama ya. Bir şöyle bir M5 gibi koparamadık ya. Ben sanıyordum Amerikanlar yapar komple iptal.
Ağırlığın da etkisi var ama. Ağırlığın da etkisi var.
Ağırlığın da etkisi var da çok az izin veriyor. Bak şimdi üzüldüm ya.
Ne istediğine bağlı.
<laughs> Abi şöyle bir güzel açı veremedik ya.
<laughs>
Kapanmıyor ESP tam.
Evet.
Ya şurada falan o zaman. Evet, lastik kokusu geldi hafiften.
Geldi.
Ya çünkü tork var. Güç de var. Bak. Bilstein amortisörü olsa bile yaylanmayı alıyoruz abi.
O da verdiği keyiften.
Tabii tabii. Şu an kaçla gidiyoruz? 150 ile gidiyoruz. İyi ya, rüzgar sesi.
Yok, almıyor rüzgar sesi.
Zevkli ya. Bununla yol yapacağım. Böyle drak mırak falan değil de bu yol.
Aynen öyle. Aynen öyle. 120-130'da cruise açacaksın.
Aynen öyle.
Horul horul gideceksin.
Aynen öyle. Yüksek süratlere çıkıyor tabii. 170 mil mi yapıyor bu?
170'i gördüm, 170.
O da 270 gibi bir şey galiba.
O civarda zaten o içinde yazıyor kilometrede de. Tabii 170'le giderken yola bakmaktan kilometreye head-up da yok.
Tabii. Head-up da yok. Aslında bu Amerikanlar sever. Bunlara koyarlar.
İşte 2006 kaç sene oluyor?
Bu arada bak hakikaten 200 Fahrenheit diyor.
15 sene.
200 Fahrenheit 90 derece. Hemen böyle bir hararet gıdıklıyor bizi. Amerikanlar hep korkutmuştur beni şeyde.
Ben buradayım diye.
Buradayım diye. Direksiyon dümen. Frenler ama dolu dolu.
Çok da şey değil.
Çok iyi ya. Yok, çok şasisi hiç fena değil bu arada.
Şasi zaten Mercedes E serisinden alınma bir şasisi var arabada.
Evet evet. Direksiyon hissi hiç yok. <laughs> Çok iyi. Ben 5 litre Mustang kullanmıştım. Bizim takipçinin. O da Gürcü'den gelme.
Aha.
Ya araba yürüyor falan ama aynı bu his. His yok. Yani araba sürekli yan gitmek istiyor. Onda bir de kapatabiliyordum.
Ama bırakmıyor.
Bunda gene hiç kapatılmıyor. Onda kapatıyordun, onda bayağı yan.
Evet.
Bak hep istiyor.
Hep istiyor. Ama yola oturması falan ben çok hoşuma gidiyor arabanın ya.
Yola oturması iyi. Yola oturması iyi. Bir de böyle 100-200 ölçelim. Burası tam yokuş aşağı, bakalım. Ses güzel.
Güç var.
Ben buradayım.
Ben buradayım diyor.
<laughs>
10 saniye şimdi de 100-200. Yokuş aşağı.
Ya Amerikanlar bu işi yani V8'de bence, bilmiyorum sen tabii daha iyi bilirsin ama Avrupa'dan bir adım önde diye düşünüyorum.
Biliyorlar değil mi? Şöyle fiyat fayda olarak evet. Ama şimdi Almanların V8'leri Amerikanları dövüyor.
Evet.
Ama şimdi bu makineyi alıyorsun 15 bin dolara sandık.
Hı hı.
Onu 15 bin dolara alamazsın.
Tabii nerede alacaksın?
Şimdi Mercedes'in, BMW'nin yeni nesil V8 çift turboları fena makineler yani.
Herhalde canım.
Fena makineler.
Yani ben o yıl için şey yaptım.
Ama o yıllarda ne var V8?
Hı hı.
Bunun rakibi E55 AMG 5.5 süpercharge'lı makina.
Kullan. Evet.
Şimdi o gene geçiyor aslında bunları. <laughs> Ama şöyle hisler benzer biliyor musun? Bizim Murat'ta W211 vardı.
Hı hı.
O da böyle gemi hissiyatı ama bunun mesela kilidi var. W211 50, 55 AMG'de kilit yoktu.
Hı hı.
Viraja giriyorsun, bir sarıyor, bir şey. Bu daha iyi hissettiriyor kilit olduğu için arkada.
Evet.
Bak o konuda hakkını yemeyelim arabanın. İyi oturuyor araba.
Bir oturma hissi dedim biraz önce de dedim.
Bir de coilover'ları var fabrikadan.
Evet.
Öyle olduğu için de gayet başarılı. Ama şu, ya bununla böyle gezeceksin. Cruise'u da var.
Var var.
Dur bakayım. Cruise 10.
Bir tren hissiyatı aldın mı böyle tren gibi? <laughs>
Çok tren hissiyatı almadım ama bir Mustang'e göre çok daha iyi.
Hmm.
Çünkü direksiyonu çok hissiz. Tamam mı? Bu Amerikanlar hep böyle. Ama bir Mustang'den iyi. Ya Mustang'den bayağı iyi.
Ya
Direksiyon hissiz, bir de büyük çaplı ama araba iyi oturuyor.
evet.
Yani dur bakayım.
Belki
Tünelde
ESP'de şu an devrede.
çok daha iyi oturuyor ama direksiyon yok. Olayla alakası yok direksiyonun. Kaç yakıyor? <laughs> Bunu sormadan olmaz.
Çok yakıyor. <laughs> Ya burada hiç 20 litre.
Fabrika verisi zaten şehir içi 20 litre.
Ya da daha fazla kullanıma bağlı olarak tahminim 30'lara yaklaşıyor.
Yaklaşıyor değil mi?
Ama daha ölçmedim yani yakıt burada.
Dur bakayım şurada bir, ya bunlar bildiğim Ford Connect hakikaten. Şuradan bakalım. Şu yol bilgisayarı var. Buradan System Warnings, check TPM sistem. Ha, yağ basıncı da var.
Evet.
4 kilopascal, 5 bar.
564.
Yağ sıcaklığı 124. Şimdi düştü. Ki bir şey de yapmadık yani. Demek ki hararetli hararetli makine demek ki.
Fazla bir yüklenme de yapmadın, evet. Aynen öyle.
Sonra bakayım başka ne var? Lastik basınçları. Şu yolda süzülmesi güzel. 260 binde kilometresi var.
Evet.
Yani iyi kilometre yapmış.
Ya sürekli Amerika'da bir yerden bir yere gitmek çok mesafeler uzak.
Tabii.
Mecburen zaten arabası olmayan kimse yok yani. Hani bisiklet alır gibi herkes araba alıyor.
Araba alıyor. 140'la ilerliyoruz. 2750 devirlerde. Çok rahat şu an. Ya zaten televizyonu var.
Tabii arka taraf.
O zamandan televizyonu var arabanın.
Aynen.
Ondan sonra şu şeylere bayıldım. Ayarlanabilir pedal işine bayıldım gerçekten.
Elektrikli direksiyon o yola istiyor.
Elektriği ya bir adaptif istiyor. 115'e düştü yağ sıcaklığı. Acaba ne yağ kullanıyor? 0.40 ama
0.40 Castrol olabilir belki.
olabilir. Porsche'ler de 0.40 kullanıyor. Ben direkt Ayhancan'ın yarışta gördüm. Adam direkt normal marketten alabileceğini <laughs> attı şeye.
Bu asfalt yani Amerika'da gittiğin asfalta göre daha iyi.
Burası ama çok iyi asfalt.
Burası. Tabii.
Burası da şimdi Amerika'da otoyollarda yama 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 iğrenç.
Yollar kötü. Aynen aynen. Aynen. Tak tuk.
Bakım yok, bir şey yok.
Çok kötü ya.
İşte o tork konvertörü. Ama güç var. Güç var. Afsız gidiyor yani. Ya tabii şöyle, yeni nesil turbo makineler artık o kadar iyi ki.
Hı hı.
Bunlar yavaş geliyor insana.
Evet.
Yeni nesil o AMG'ler, M5'ler falan. M5'te şimdi 240'tık.
Evet.
Hani F90'la falan.
Ya işte sanki 15 yıl önce de bu arabayı kullanıyormuş gibi yani.
Tabii şimdi 2007'den bahsediyoruz. 2007'de uzay tabii. Yokuş yukarı 100-218 saniye. Güzel yapıştırıyor. Hızlı bir şanzıman olsa
Bunun 1,5 katını hissederiz.
tabii 250'yi gördü. Makinede tork var. 260'ı gördü. Gidiyor yani.
Tork olunca 1800 kilo fark etmiyor.
Evet.
Ya hemen 126 oldu bak. 100-214 saniye bu seferde. Hafif %2 eğim. Yani şöyle 15,5-16 herhalde düz yolda bunun 100-200'ü.
Sapması ne acaba? Evet. Tabii şu an biraz eğimde biz.
Eğim var. Şurada gösteriyor bak.
Eğimde bas.
Slope diye.
Yüzde slow.
Eksi 2,8. Bizde şimdi millet 100-200'üm 5 saniye, 100-200'üm 10 saniye.
<laughs> Nerede ama?
Ama bir bakıyorsun adam uçurumdan atmış arabayı öyle 100-210 saniye.
Nerede? <laughs> Yani o zaman bir de yaparsın yani.
Anladın mı? <laughs> Yani. Makine güzel ya, böyle yüksek süratte de güven veriyor.
Tabii.
Frende biraz güven vermedi. Biraz böyle şey oldu gibi böyle. Sanki burçlarda boşluk varmış gibi.
Vallahi işte biz gelmeden değişildi bunların diskleri.
Arabanın ön takımında. Yok, fren tutuyor. Ön takımında böyle bir götbaşı oynama, o Amerikan oynaması.
Belki de, belki de, belki de.
<laughs> Rüzgar da var. Windsock gösteriyor mesela.
Evet. E tabii bir de açık bir alan burası. Hani belki daha böyle kapalı bir otoyolda.
Evet.
Aslında tünelde belki de tünelde daha doğru sonuç alabilirsin.
Tünelde tabii. Şeyi izledin mi? Red Bull'da uçak geçti Çatalca'da tünelin içinde.
Aynen onu izledim. Dünyada ilkmiş herhalde.
Efsaneydi ya. O egzantriği, tabii bunda daha dereceli egzantrik falan var. Dın.
Güzel vuruyor.
14 saniye. Ha bak bu çok gerçekçi. 100-214 saniye, eğim 0.7. Yani neredeyse düz yol orası. Neredeyse. 5G Tronic. Tam Mercedes hisleri. E55'te onun da 5G Tronic'ti galiba. Tabii.
5G Tronic evet.
Evet.
E55 de 5G Tronic.
Bundan sonra 7G çıkıyor zaten. Sen ne yapıyorsun Amerika'da?
Valla ben boya kaporta yerimiz var bizim. Yani ondan sonra bir ayağımız orada bir ayağımız.
Süper. Orada tabii işçilik pahalı.
Evet aynen öyle. İşçilik pahalı.
Bizde iki parçaya 1000 lira, orada iki parçaya 2000 dolar.
Abi şurayı bir düzelt de
<laughs> Hakikaten ne kadar?
şey gibi değil.
Bir kapı ne kadara boyuyorsunuz?
Valla şimdi Tabii durumuna bağlı, arabanın kazasına bağlı.
Bak hemen esnaf nasıl hemen abi söyle bir parça kaça boyuyorsun?
<laughs>
Abi, Türkiye'deyiz bak, bozmayız piyasayı oradaki.
Ya, aynen. Şey oluyor mesela bazen bizim Türk,
<laughs> Hemen abi şimdi boyutuna göre değişiyor.
mesela orada Türk arkadaşlar şey yapıyor, geliyor. Tabii benim yerim değil, hani bir abimin yeri orası.
Evet.
Ben orada onun yanında biraz öğreniyorum.
Evet.
Yeni başladık daha. Geliyor ya şuraya bir çekiç atalım mı falan filan. <laughs> Yani Türkiye'de gibi şeyler konuşuyorlar.
Tabii.
Normalde geliyor, sözleşme yapıyorsun işte ne olmuş diye hasarını, adam kabul ederse fiyatını ona göre yapıyor veya yapmıyor.
Ona göre. Tabii. Yani sonuç ne kadara boyuyorsun? <laughs>
2000 2000 ile 2500 dolar arasında fiyatı.
Bir parça.
Evet aynen. O fiyat. İşçilik pahalı.
Yapılır. Yapılır. Yurt dışında yapılır.
Hadi gidelim.
Kaportacı açalım. Ama öyle tabii orada ya şöyle, ama orada da yatırımı çok pahalı.
Evet.
Adam bütün makinaları, işte güvenlik önlemleri, egzoz gazı bilmem neleri, sen zaten 500 bin euro dolarlık, 1 milyon dolarlık belki oluyorsun şeyde, yatırımında.
Aynen. Aynen. Zaten evet.
Ya kaportacı da belki olmuyorsundur ama sallıyorum.
Aynen.
Ona göre de kazanıyorsun.
Tabii tabii.
El melekesi para eder abi yurt dışında. Bizde etmiyor nedense. Bizde de artık Maslak'ta şimdi kaporta boyaya girdim dedim mi 50 liralık oluyorsun.
İşte bence aynen öyle.
Yani bizde de biraz daha arttı. O kadar değil tabii de.
Evet. Her ülkede işçiliğin bence değerli olması gerekiyor.
Bence de. 5000'den sonra egzantrik 190'da vites atıyor. Bak.
Evet, gizli bir vitesi var.
Bak hafif yokuş yukarı 14-21 ölçtü 100-200'ü. Vallahi Burak araba keyifli ya. Hoşuma gitti yani.
Evet. Zaten onun için
Hani iç mekan kalitesi falan düşük.
zaten ona bakılmıyor ya.
Bakılmıyor ama sürüşü arabanın iyi. Viraja da giriyor. Direksiyonu yok.
Hı hı.
Direksiyon yok. <laughs>
<laughs>
Ses güzel. Yürür de iyi. 260 falan ya 70 yapar yani.
Evet.
Dümeni var bir tane. Korna nasıl? Yok.
Biraz sert.
Nerede?
Sert var.
Abi beklediğimden daha ehli bir korna.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Makineyi bize getirdin.
Ne demek? Ben gelmeden sana yazmıştım zaten.
Paylaştın. Evet.
Hani belki kendi işini ona göre ayarlarsın diye.
Aynen.
Sinan abi de bize yardımcı oldu.
Aynen. Güzel gazladık, bir V8'in sesini duyduk.
Harıl harıl.
Türkiye'de özlüyoruz V8'i duymayı. Bitirişi köprü tünelde yapalım.
Ne kadar uçak olmasa da.
Bir uçak olmasa da uçaktan güçlü motoru var.
<laughs>
Böyle derin derin. Çok güzel. Amerikalılar da buna hasret.
Evet.
Onlar da
Şimdi zaten motor hacimlerini falan da düşürmeye başladılar Amerika.
tabii.
Yani inşallah V6'ya geçmezler.
Ya şöyle zaten 2 litre 4 silindir turbo çok artık fiyat grubunda falan bu V8'ler artık çağ dışı kaldı.
Evet.
Ya hani son demleri be, hani Amerika'da belki bir 10 sene 15 sene daha olur. Amerika sonuçta orası. Severler V8'i ama şu an V8'den çok daha verimli, çok daha güçlü, hızlı makineler yapılıyor düşük hacimde de.
Aynen öyle.
Onun için
Ama işte
gelişiyor yani.
keyif diyorsan mesela hani belki de kişiden kişiye göre değişiyor V8'in keyfiyle.
Bambaşka.
Evet.
Bambaşka yani. Şuna bak. Bir de Amerikan V8'inin sesi çok güzel.
Aynen öyle.
Çünkü onların egzoz manifoldları biraz daha böyle eşit çıkmıyor da atıyorum farklı şey oluyor. O sesi verebiliyor. Onun için Amerikan o Corvette'lerin falan sesler muhteşem, yırtıcı.
Aynen.
M5 biraz, E39 M5 biraz Amerikan varidir ama gene bir Amerikan V8'i o kaba güç bambaşka bir şey.
Değil. İşte Dodge olsun, Chrysler.
Evet.
Bunların V8'i Hemi yani kısacası.
Hemiler işte.
Hemi motor.
Aynen. Vallahi teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Başka makine geliyor mu Amerika'dan?
Bir tane de Ford Truck Shelby getirmeyi düşün.
Raptor. Gerçek Raptor.
Aynen öyle.
Supercharger'lı.
Aynen.
Oo bak.
750 beygirlik.
Getir. Getir.
İnşallah onu da getirince onu da güzel güzel bir çekim yaparız.
Raptor severiz. Rally yaparız Raptor'la. <laughs> Vallahi teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Gayet keyif aldık. Güzel oldu. Bu videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Chrysler 300C SRT8 kullandık, gazladık. Neymiş gördük. Güzel yani Amerika'da tabii bunları 10-15 bin dolara al, bin, yükle, üstüne bir 10 bin daha at, 700 beygir drag makinesi yap falan.
Aynen. Aynen.
Hani güzel şeyler tabii. Burada da 350 bin liralara falan var. Sahibinden de baktım, gördüm. Yani Türkiye'de binilmez tabii bunlara.
Evet.
Vergisi mergisi yani yaktığına ve vergisine değmez.
Vergi. Aynen öyle.
Bunun yerine 2 litre turbo bir makine alıp bununla yürürsün.
Aynen öyle.
Hani ama V8'in tadı başka tabii.
Evet.
Bu videomuzdan böyleydi.
Çok teşekkürler.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Sağ ol tekrardan.
Rica ederim. Ne demek?
Bay bay.